Abdestini yaptığının farkında değilsin. Herhalde öyle mi yavrum he?
Bizi rehin aldılar. Hemen polise haber verin. Anne, Ali Kemal'le Narin sayesinde hayatımız kurtulacak. Ali Kemal'cim, Ali Kemal'cim siz bugün gidin, yarın gelin. Biz size ne kadar para istiyorsanız o kadar verelim.
Ha bu nedir?
Neymiş o? Ver bakayım onu bana.
Yok, ben bakkala gitsin de hani bir siparişler yazdım. Onun için öyle kağıt verdim.
Puh, yazıklar olsun Külbe yengeciğim. Ben bakkal çırağı mıyım da? Vallahi sen de aynı Sinan abi gibi karaktersiz çıktın, iyi mi?
Kocacığım, para bunları çok değiştirmiş. Gidelim.
Haklısın karıcığım. Ben bunların parasını da selamını da istemiyorum. Gidelim.
Dedim ya Ali Kemal işte biraz balık akıllıdır da ayakta kaldınız. Hadi geç geç geç. Geç geç.
Daha tempolu yürüyün Nuri, bu daha tempolu.
Elindeciğim daha tempolu olur mu ya? Daha tempolusu koşmaya girer. Atlet miyim ben? Arkamdan biri mi kovalıyor?
Doktor ne dedi? Yağları yakacaksınız dedi.
<laughs> Yakacağız yakacağız. Tamam ben çok tempolu yürüyorum. Sen şimdi istersen koş git. Ben ondan sonra durağa kadar çok hızlı bir şekilde yürürüm.
Ha şöyle, aferin sana. Akşam gelirken de yürü. Geldiğinde bakacağım. Yağlarda azalma yoksa külahları değiştiririz ona göre.
Tamam. Oh. Mert.
Efendim baba?
Oğlum gel beni bizim sokağın köşesinden al. Biraz daha yürürsem tıkanacağım.
Tamam baba, yorma sen kendini, geliyorum hemen.
Şimdi mafya abilerim zabanan oldu. Ben pankaya gideyim, parayı çekip geleyim. Malum sizin de işleriniz vardır. Yani mafyasınız ya, daha çek senet tahsil tahsis edeceksiniz. Sonra vatandaşlar var topundan vurulmayı bekleyen. Ne siz mağdur olun ne onlar mağdur olsun değil mi ama? Hadi ben gideyim artık pankaya.
Dur bakalım.
Abo.
Nereye gidiyorsun?
Dedim ya pankaya gideceğim, paranızı alıp geleceğim yani.
Bu kamerayı sana takacağız.
Takacak mısın? Bana mı takacaksın? Nasıl takacaksın? Nereye takacaksın? Sen taktın bana, her yerime bir şey takıyorsun. Ne yapıyorsun ya?
Polise gitmeyeceğini nereden bilelim?
Yok vallahi gitmem abi. Gidersem kayganamın ölüsünü öpeyim. Niye gittim ya?
Konuşma konuşma. Senin ne yapacağın belli olmaz. Çok fırıldak bir adama benziyorsun sen.
Mafyasınız ama insan sarrafı olmuşsunuz. Bir bakışta anladınız bunun ne mal olduğunu.
Ağza bak ağza.
Bu kamera gözümüz kulağımız olacak. Ne yaparsan göreceğiz. Ne konuşursan duyacağız.
Nasıl yani, ben şimdi ne yaparsam ne... Abi pardon yani, affedersiniz, ben bir tuvalete gitsem de görecek misiniz yani?
Sen de tutuver biraz.
Abi ben tutamam, bende şey var ha, bende prostat başlangıcı var. Tutamıyorum yani, tutunca şey oluyor. Koyuveririm vallahi bak.
Ben de koyacağım şimdi ama.
Ne yapıyorsun abi, olur mu öyle şey? Tamam tutarım. Ben tuttum bile yani, siz merak etmeyin. Tamam ben tutarım.
Unutma. Ekranda seni izleyeceğiz. Herhangi bir yamuk görürsem çocuğunu, karını ve kaynananı yok bil.
Tamam kayganamı yok bilebilirim de oğlumla karıma dokunmayınız lütfen.
Allah cezanı verecek senin.
Allah cezamı vermiş zaten. Allah bana seni vermiş. Daha ne verecek kaygana?
Niye göstermiyor bu?
Bakıyorum patron.
Hala yok.
Ne yapıyorsun?
Şimdi nasıl?
Ha, tamam geldi.
Bakabilir miyim? Abo canlı yayın arabası gibi oldum. Her şeyi gösterttiriyor mu? Bak ana, <laughs> kaygana bak sen de bir el salla bakayım. Oğlum sen de gül, gülübük bir öpücük gönder bakayım bana. <laughs> Hepinizi çekiyorum buradan görüyorum ha. <laughs>
Hadi bakalım, cıvıklık istemez. Doğru bankaya.
Tamam gideyim abi. Ben yolda giderken maç nakliyen yayını da yaparım valla. Pardon müsaadenizle. Vurma abi şey, dalga yapar yani sigortalar.
Ya ben de gitseydim babamla ya. Şimdi o kadar parayı tek başına taşıyamaz.
Otur oturduğun yerde.
Ya beni niye karıştırıyorsunuz bu mafya işlerine ya? Daha küçüğüm. Psikolojim bozuldu.
Kes.
Kestim abi. Kesti abisi, kesti kesti.
Merhaba Sinan abi.
Merhaba gözüm.
Senin koca karı dün aidatı vereceğini söyledi, hala tık yok.
Koca karı, o da kim be?
Senin kaynanı işte.
Abi sen benim kayganam hakkında ne biçim konuşuyorsun terbiyesiz herif?
Sen hep öyle söylemiyor musun? Koca karı, moruk, kaynana zırıltısı. Ölse de daire bana kalsa diyorsun.
Hadi oradan. Ben öyle şey söyler miyim? Nereden uyduruyorsun? Pis adam. Kaygana yalan söylüyor, şaka yapıyor yani. Kamera şakası. Ben senin için hiç öyle şeyler söyler miyim ya? Terbiyesiz adam ne olacak? Hadi bakalım.
Allah cezanı versin senin Sinan. Bak arkamdan neler çeviriyormuş, gördün mü?
Ya anneciğim sen kapıcının ne zevzek olduğunu bilmiyor musun? Konuşuyor işte.
Ben gördüklerime mi inanacağım, senin salak kocana mı? Bittin Sinan sen.
Abo.
Sinan aşkım, günlerdir nerelerdesin sen ayol? Akşama gel de pavyona şöyle eğlenelim biraz ha.
Pardon hanımefendi, siz kimsiniz? Ne pavyonu? Ben sizi tanımıyorum. Siz beni biriyle... Aa, tabii siz beni televizyonda gördünüz, para kazandığımı seyrettiniz. Benden para sızdırmak için tanıyormuş numarası yapıyorsunuz değil mi? Çok ayıp, çok ayıp.
Aa, ya ne çabuk unuttun ayakkabımdan şampanya içtiğin günler ayol. Melda ben Melda.
Melda mı? Şampanya mı? Ne şampanyası ya? Ben şampanya içmem ki. Hem içsem niye ayakkabıdan içeyim? Bardaktan içerim. Senin kokucuklu ayakkabından niye ben şampanya içeyim?
Afet ya bu afet. Babam bu hatunun ayakkabısından şampanya mı içiyormuş?
İçer boyu devrilesice, içer.
Zıkkım içsin inşallah. Cebine 3-5 kuruş para gördü diye tanımıyor ayağını mı yatıyorsun lavuk ha? Akşama gel de biraz para ezelim ha.
Ne diyorsunuz siz hanımefendi ya? Ne gelmesi ne para ezmesi? Ben gayet namuslu, ailesine düşkün, karısını, çocuğunu, kayganasını çok seven bir aile babasıyım. Hiç yakışmıyor size. Ben harama uçkur çözmem. Ya tabii çözmem.
Aa, neden arama olsun canım? Hakkınla kazanmışsın sen o parayı at yarışından. Pavyona gel de birkaç tane parlatırız sonra da otele vururuz ha?
Otele mi? Ne oteli canım?
Yazıklar olsun.
Ne otele ne gerek var?
Yazıklar olsun.
Benim evim var. Ben gider evimde uyurum.
Helal olsun baba ya, helal olsun ya.
Ben otelde uyuyamam ki ya.
Kafanı gözünü yararım eşek sıpası. Sabaha kadar uyutmazsın sen şimdi ayol.
Hanımefendi lütfen konuştuğunuz sözlere dikkat ediniz. Siz beni başkasıyla karıştırıyorsunuz. Ay pardon, karıştırıyorsunuz demişim. Karıştırıyorsunuz herhalde ya.
Ne karıştıracağım be teyyare? Belindeki lekeyi de mi inkar edeceksin şimdi he?
Abo. Hadi kış, kış defol buradan.
Sen bundan sonra pavyonun kapısına gel. Ayağıma kapanıp yalvarsan da içeri sokturtmam seni bundan sonra, anladın mı? Hadi oradan.
Sokturtmazsan sokturtma. Gülübük inanma aşkım. Ben bu kadını tanımıyorum. Uyduruyor. Vallahi ben seni hiç aldatır mıyım? Bunlar bana komplo kurmuşlar karıcığım. Bunların hepsi dublaj ve montaj. İnanma sen onlara bir tanem benim.
Ay ben canlı canlı seyrediyoruz.
Hadi bakalım.
Bir de montaj diyor ya. Ay Sinan vay.
Ne mal olduğunu gör işte, anla kocana. Toz kondurmuyordun.
Vay be, playboymuş benim babam ya, playboy. Sen benim idolümsün baba ya, seni tek geçerim.
Sen de idiotsun eşek sıpası. Ay.
Ya bana niye vuruyorsun ya? Babam elim manitalarıyla kırıştırıyor ancak daha ben yiyorum.
Ay ben fena ağlıyorum anne. Ay, ay.
Demek dün yatırdığınız parayı çekmek istiyorsunuz.
Evet müdür bey, mümkünse çok kelepir bir bina buldum da onu satın almak istiyorum işte.
İyi de daha önce bize haber vermeniz gerekirdi.
Nasıl haber vermem gerekirdi ya? Para benim param değil mi? Ben sadaka mı istiyorum sizden? Dileniyor muyum yani? Kendi paramı istiyorum.
Şu anda şubemizde o kadar büyük meblağ yok ki.
Allah Allah! Nasıl olur ya? Çok saçma. Alırken lüp diye alıyorsunuz o büyük meblağı da verirken niye hüp diye vermiyorsunuz o büyük meblağı?
Üzgünüm Sinan Bey. Ancak öğleden sonra temin edebiliriz.
Yapmayın müdür bey. Bu çok önemli bir mevzu. Hayat memat meselesi yani. Çoluğumun çocuğumun bağışı için, kayganamın naaşı için.
Ne yapıyor bu manyak?
Ne olur bir kolaylık yapın, bir el atın yani.
Ara şu herifi hemen.
Tamam patron.
Yapmayın Sinan Bey. Öğleden sonra gelin, verelim paranızı.
Hadi ya. Pardon.
Efendim?
Sen bizi ele vermek mi istiyorsun? Geri zekalı.
Gerizekalı mı? Ben gerizekalı değilim bir kere. Estağfurullah. Ben size yardımcı olmak için şey yaptım. Yani şeyinizi şey yapayım diye ben şey yaptım onu.
Şimdi daha fazla şüphe uyandırmadan işinin başına dönüyorsun. Öğleden sonra gelip çekersin parayı. Anlaşıldı mı?
Kızdınız mı bana? Kızdıysanız kayganamın topuna iki tane sıkabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok yani. Ha bu bana bir ders olur.
Söyle ona tespihi kameranın önünde sallamasın.
Bana bak. Patron çok kızıyor. Kameranın önünde sallama o tespihi.
Tespih mi? Tespih ben olmuş. Kameranın önünden mi geçiyor? Pardon abi, çok affedersiniz. Tamam, sallamıyorum. Pardon abi.
Bak şu kapıya, kimse hemen postala.
Merhaba Şaziment teyzeciğim. Nasılsınız? Zenginlik size çok yakışmış. Cildiniz parlamış vallahi. Yüzünüze de nur inmiş sanki.
Ay her şeyi de pek bilirsin. Ne işin var senin burada? Doğru okula yürü çabuk.
Gülbin teyze.
Serkan!
Gülbin teyze, Gülbin teyze. Size anne diyebilir miyim? Vallahi billahi at yarışından çıkan ikramiyle hiç bilgisi yok. Size